Ertesi günden hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar dün biz bayağı yapmaya çalıştık. Şu sırayı bitirdik fakat bu sıra kaldı. Yarısı kaldı. Yani bir saatlik işimiz var. Bir saate galiba bitiririz. Yani şöyle göster bakın. O sıra bitti zaten.
Aynen.
Orayı göstermeye gerek yok.
Yaptık zaten dün size gösterdik bazılarını.
Buradan arkadaşlar gelsene. Kamerama. Arkadaşlar şuradan şuraya yani kaç ağaç? 2, 4, 6.
Sayalım.
Bir 10 falan veya 6 ağaç var arkadaşlar. Yani bir saatlik. İşte böyle arkadaşlar. Dün akşama kadar uğraştık. Bayağı bizim her yerimizi aramaya başladı.
Aynen.
Ellerimiz de uyuştu.
Bayağı yorulduk.
Şöyle bir de mısırlar da var.
Evet. Şuralara bakın. İleride bir dağımız var. Şöyle görüyorsunuz ovayı. İleride bir tane ova var.
Dümdüz. Çok güzel arkadaşlar manzarası.
Yani burada mısırlar var.
Arkadaşlar yani tarlamız çok güzel bir manzaraya bakıyor.
Yani başka nereye tanıtalım? Aynen.
Gördüğünüz gibi işte.
Hem bu taraftan hem bu taraftan.
Evet.
Bir de şu taraftan bakıyor manzaraya. Ya biz tarlayı seviyoruz.
Şurada etrafımız dağlarla çevrili arkadaşlar yani.
Aynen. Ama arkadaşlar dün öyle bir çalışmışız ki yani 4 gibi gittik eve. Acayip yorulmuşuz. Bir yaptık.
3 kilometre ilerisinde de köyümüz var yani. Oradan geliyoruz buraya. İşte arkadaşlar biz iyice bitireceğiz buraları bugün. Ondan sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar sen konuş.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamen bitirdik. Yani neredeyse ağaçların dibinde hiç ot kalmadı. Bir de üzerinden çapa geçecek arkadaşlar.
Çapa makinesi geçecek. Arkadaşlar yani şu an bizim yaptığımız böyle ama çapa makinesi geçince böyle olacak.
Evet arkadaşlar.
Şunu göstereyim. Böyle olacak. Ya bütün her şey, ağaçların hepsini bitirdik. 2 saat falan yani bayağı uğraştık. Dünden beri uğraşıyoruz.
Yani son hali.
Her yerimiz yandı zaten. Ensemiz falan acıyor şu an çok kötü benim. Ensem. Yani bitti. Sadece çapa makinesi geçti. Ben geçtim. Tamam.
Arkadaşlar bu arada sizden çok bir şey istemiyoruz. Sadece yani videoyu 2 saniye durdurup abone olacaksınız. Bu kadar. Neyse. Size arkadaşlar böyle. Biraz sonra büyük bir ihtimal çapa gelecek.
Çapa makinesi geldi. Çapa değil, çapa makinesi.
Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Ha bir de arkadaşlar biz boruları da öyle çıkardık. Gördüğünüz gibi çapa makinesi falan delerse kötü olur yani. O yüzden şöyle ağzına bak. İşte böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar şimdi tarlamızı bitirdik. Yani yürüyerek Şimdi evimize gidiyoruz. Arkadaşlar yani evet.
Size buraları tanıtmak istedik. Yani burada böyle Hacılar Köyü Camii var.
Hacılar Köyü Camisi var.
Cami bir Aynen.
1953'te kurulmuş. Şöyle arkadaşlar Doğumlu Ahmet Çetinkaya hayratıdır. Bu şey su şeyi 0405 1993'te kurulmuş.
Gel hatta gel. Ben izin vereceğim. Arkadaşlar burada şimdi bir şey var.
Şöyle
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi Eysem acayip şekilde yanıyor şu an.
su çaprazlama gidiyor arkadaşlar.
Göz
Eğimi görüyorsunuz.
Solum acayip.
Arkadaşlar sizi de yıkayalım mı? Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada bak bak hindiye bak. Buruna bak.
Hindi değil o horoz.
Arkadaşlar şuna bakın. Hindinin burnuna bakın.
Herhalde. Oha.
Nasıl sallanıyor.
Şuna bakın şuradan bir de sarkmış böyle kırmızı bir şey.
İşte.
Evet dediğimiz gibi burası cami. Burası işte yaşayan var mıdır acaba burada?
Arkadaşlar size şimdi yukarıda bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar kadın var. Arkadaşlar. Kadın eşi vefat etti. Tek başına kalıyor.
Evet hatta bizim
Karanlık bir evde hiç lambası yok arkadaşlar.
tam evinin önünde, yani bizim tam evimizin onun evi önü ya <laughs> söyleyemedim arkadaşlar.
Arkadaşlar biz yürümeye çıkınca bizim evin önünde olduğu için arkadaşlar
Kenar.
Aynen biz de size
bize bakıyor arkadaşlar camdan. Arkadaşlar akşam akşam yürüyüşe falan çıktığımızda bize bakıyor camdan. Biz o yüzden korkumuz var.
ama tabii ki de köydeki bir tane muhtar falan buna yemek götürüyorlar. Kadın tek başına kaldığı için.
Evet.
Allah köpek varmış.
Oy. Ayağı kırık lan onun.
Arkadaşlar <laughs> korktum.
Neyse arkadaşlar işte böyle köyümüz.
Evet yani şimdi size o evi gösterelim.
Böyle. Şöyle yeni bir ev yapıldı köyümüze. Göstersene orayı.
Villa gibi.
Muhtarın evi. Muhtar da zengin ha.
Ya güzel yapmışlar.
Arkadaşlar şimdi o köy evine geleceğiz. Az kaldı. İsterseniz biraz koşalım oraya doğru.
Neredeydi?
Koşmayalım mı?
Yok, koşmuyor. Evet inekler de var.
İnekler var arkadaşlar şurada bakın.
İnekleri göstereceğiz. Tamam mı? İnekleri gösteriyorsun abi. İnekleri göstereceğiz size.
Evet. Şimdi bizim gizli gizli ineklere baktığımız yeri göstereceğiz.
<laughs> Oradan bakıyorduk. Dün akşam hatta baktık.
Biraz yavaş gidelim.
Orada.
Kamera tam alamıyor olabilir. Tamam. Sen biraz hızlı git. Şimdi şuradan sağdan gireceğiz arkadaşlar.
Evet. İlk önce inekleri gösterelim sonra.
Dur dur dur. Ben demiştim videonun başına o evi göstereceğim demiştim.
Evet.
Arkadaşlar şuraya.
İşte ev. Yıkık.
Gel şimdi buraya kameraman. Gel.
Evet, şimdi inekleri göstereceğiz.
Arkadaşlar gizli gizli giriyoruz. Bakıyoruz biz.
Ah, inekler gözüküyor.
Şuradan bak nasıl bize bakıyor. Ne bakıyorsun oğlum?
Ha, göster.
Ağzını kırdığımın.
Göster istersen. Ne?
Arkadaşlar şöyle.
Bakın.
Gel.
İnekler.
Arkadaşlar sizi çok merak ediyorlar. Herkes bakıyor.
Hatta gel yanına gidelim mi? İn aşağı.
Oha sakin. Sakin kardeşim, sakin, yemeyeceğim kamerayı.
<laughs>
Neyse gel şimdi. Yeter.
Tamam, bu kadar yeter.
Evet arkadaşlar, yavaştan bir videonun sonuna gelelim.
Neyse arkadaşlar. Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
İnşallah beğenmişsinizdir.
Zaten tarladakileri de gördünüz. İşlerimiz bitti.
Evet.
Size böyle bir yani açık küçük bir şey yapmak istedik.
Yani.
Ya umarım kendinize iyi bakın. Diğer ki ama sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.